Hepinize selamlar millet. Evet, ben Reşit. Bugün sizlerle arkadaşlar Brawl Stars'ta Power Play bitti. Sanırım. Evet arkadaşlar, bitmemiş. Ama olsun arkadaşlar, geldik. En azından sizin kutumu gösterebiliyorum. Yarın mı geliyor abi? Yarın mı geliyor? Power Play'ı? Ha, aynen yarın geliyormuş lan. Ben niye heyecanlandım? Evet, şimdi arkadaşlar size bir taktik göstereyim mi? Abo, şimdi arkadaşlar bu Daryl 8 seviye ya. Bunu max yapacağım. Nasıl mı? Bak şimdi. Yapıştır gelsin oğlum. Bu. Abi altınım bitti yine ya. Neyse. Yapıştır gelsin. Daryl'da 9 seviye oldu. Nefis. Tick'in güç puanı var mı? Yok. Aynen yokmuş. Evet arkadaşlar, bir maç atalım. Daha yeni giriyorum Stars'a. Bir tane Mortis atalım ya. Aynen, Mortis eğlenceli bir karakter. Mortis'i de yükselteceğim. Ama yükseltemedim. Evet. Hangi harita bu? Aa, şu harita. Ben bu haritada... Aa, Mortis o. Ama şey abi Mortis'lerden korkmam. Aa valla. Dur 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 dur. Öleceğim öleceğim öleceğim. Tamam kanka. Sen şu... Allah, Shelly geliyor. Shelly Shelly. Abi dur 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 dur. 3 Mortis arkadaşlık.
Neyse ikinci oldum abi. <laughs> Oyuna dalmışım abi çok. Oyuna çok daldım. Konuşmayı unuttum oğlum. Konuşmayı unuttum lan. Aa, aa! Aa, jeton katlayıcımız bitmiş lan. Abi jeton katlayıcımız bitti. Şimdi ne yapacağız lan biz? Bittik. Bir şey söyleyeyim mi size arkadaşlar? Bittik biz. Jeton katlayıcımız bitmiş. Şu birbiriyle de girelim. Artık şu videoyu da sonlandırayım arkadaşlar. Kısa video yapmamın sebebi abi, yani ayıracak zamanınız yok. Onu biliyorum. Evet, ilk kilimizi aldık. Şöyle bir balon. Abi uzun zamandır bana Mac çık. Lan ne oldu? Aa, balonum gitmedi lan.
Oh my gosh! Mr. Bat wants to play. Watch it, nerd!
Abi adam gibi oyna. Ha, şu Mac bende, şu Mac. Aa, sen ne iyilik yap. Ne iyilik severmişsin ya. Bak hala gitmiyor oğlum. Çıldıracağım duvardan artık. Dur lan, dur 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 dur. Yok abi yok. Bir şey yapamazsın. Aa Jackie adam değilsin. Adam değilsin çünkü öldün. Aynen. Evet arkadaşlar, Bibi'nin hızını görüyorsunuz değil mi? Beyler hızlanmışsınız.
Bakıyorum hızlanmışsınız ya.
I love you, Mr. Bat.
Yok, şunu aldım abi. Hadi abi bir gol atalım da bitsin maç. Yok abi şey çok vuruyor. Bana vurma.
Swing and a miss.
Hadi be, bana vurdu. Abi şu Frank Hüseyin'miş lan adı.
Mr. Bat wants to play.
Türk. Of, hepiniz gelin bana. Hepiniz bana gelin. Ama Max'in mesafesi uzun, doğru. Max dur Max. Max'in mesafesi uzun aynen. Şey. Aa, senin şeyin uzunsa benim de evet. Çok iyiydi. Yıldız oyuncu tabii ki de ben. Ve 10 rütbe. 100 tane şey falan filan falan filan. Jetonlar eşittir. Bir tane büyük kutu. Sonra görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.